Sevgili YouTube, gece olmuş biz beklerken ben gittim suyumu doldurdum geldim. Ee, bu arada saatlerimiz maatlerimiz hep olmuş zaten. Bakalım yeni haritamız bizi nereye götürecek? Bir önceki bölüm, finalden önceki bölümdü tahminimce. Yepyeni yeni bir harita. Oo, bu ne lan? Yine bak bir sürü labirentler, şuradan geçişler, buralardan geçişler. Her şeyi kırıp dökmemiz gerekiyor değil mi? Giant flower. Dev çiçeği topla. Peki. Buranın ağacına çok ihtiyacımız olacak. Ve buranın ağacı baltamızı upgrade edene kadar zor elde edilecek. O ne lan? Her yerde sandık var ama ya. Ne aldık? Volcanic Ore. Hmm, Sunset Fire Opal. Hiç şu an o ne lan? Bu ne hocam? Jungle Wood. Bu ne? Jungle Stone mu? Ya olay çıksın diye uğraşmışsınız ya. Şimdi bak bunu burada görüyorum. Ama çıkış noktası kim bilir nerelerden gelecek bunun. Aha buldum. O nasıl bir yaratık lan? Allah Allah. Dur bakalım oraya da gireriz. Değişik yapmışlar haritayı ha. İnsanın keşfetisi geliyor yani. Bu ne? <laughs> Her gördüğüme bu ne bu ne bu ne? Ne bileyim ben bu ne? Ha yine çiçek büyütmeceli bir yer daha. Canım sen beni nereye götürmek istiyorsun ya? Ne var orada Allah aşkına ha? Ay kendi kendine koşup koşup duruyormuş geri zekalı ya. Hı. Patron sen gene buraların girişlerine girmişsin. Vay beni gördüğüne çok şaşıracaksın. Ama hey, tropical vacation. Ee, sever misin böyle tatilleri? Sevmem. Şöyle oldu böyle oldu. Şunu açmak için böyle yapman lazım. Böyle yapmak için kolay değil mi? Falan filan falan filan. Geliyorsunuz buraya, elinizde varsa şunları offer ediyorsunuz. Açılırsa açılıyor, açılmasa her girdiğiniz yerden bir parçasını toplayarak hayatınıza devam etmeye çalışıyorsunuz. Allah belasını versin. Alt F dört attım Genshin Impact'e. Vay. Genshin Impact bile sana Alt F dört bastırdıysa sıkıntı vardır ha. Ha, biz buraya sırf volkanik ore için geldik ha bu arada. Başka hiçbir şey için değil yani. Bunun için geldik. Yani başlangıç olarak. Haritayı tabii ki çözmek istiyorum ama hocam bu lavlara basmamam gerekiyor bence. Abo, abo. Yıkıldı hepsi. Geri çıkıyorlar mı lan kuş? Tavşan. Neyse işte. Hmm, orada ateş eden bir arkadaş var. Abi ben nereye girdim ya?
Ya arkadaş kararsızlık çok kötü bir şey ha. Yanacağım. Ne yapmam gerekiyor? Lan bu kadar çileyi ben oraya şey... Ya bırak Allah'ını seversen ya. Orada şey varmış. Sandık açmaca varmış. Abo, burası bayağı şey. Bolsuzsan gelme bölümü ha. İş, emek. Ve akıl kullanmaca ha. Böyle taş kıracağımı görüp köprü oluşturup karşıya geçip bir tane sandık almaca. Ha. Ya boss'un hitbox'ı en ortasında ve boss havaya kalkıyor, inmiyor. iki saat havadayken torpido atıyor. Havadayken yere değen kuyruğuna vurayım diyorum. Lan kovalıyorum, kaçıyor, kaçarken torpido atıyor. Olabilir mi böyle bir? O böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Evet, oyunda seni çıldırtan şeyler oluyor. Bu tarz oyunların hepsinde bu tarz çıldırtan datalar olmuyor mu ya? Arkadaşım ben mağarayı bulup biraz upgrade yapıp, niyetim çok başkaydı be oyun. Niye yani, çok güzel bir harita yapmışsın. Tebrik ediyorum ama yani şu an ne oynadığımı anlamıyorum. Çünkü harita çok karışık. Labirent sistemin çok karışık burada. Dağ haritasını anlamam beş saatimi aldı yani. Kaybolmadan yürüyebilmem ki onda bile hala kayboluyorum. Es- Aha. Bir adet mağara buldum. Ama bu orijinal mağara değil, bu geçit mağarası. Evet. Bir yerden bir yere geçmek için kullanılan mağaralardan birini buldum. Hmm. Orada bir yerler var. Orada bir yer. Ben ne yöne gideceğim ya? Geldim bebeğim, geldim. Hı. Ne var? Tavşan gibi tavşan. Yere inse çok kolay. Boss affedersiniz ama götü yemiyor. İnse yüz kavurup bayıltacağım birkaç vuruş. Ya sevgili tavşanım sen ne yapıyorsun ya? Ha, şurada bir merdiven var, katman var. Şurada bir merdivenli katman var. Oo, burası geri dönüşler için kullanılacak bir geçitmiş. Yandık. Bu ne? X veriyorsun lan epitopu, niye bu kadar artistik yaptın? Jungle Flower. Okey. Bu ne? Jungle Mushroom. Okey. Oğlum oraya bir geçiş mi var? Var. Vallahi var. Ha Allah'ım.
Ee? Ha buraları bir yerlere çıktıktan sonra aşağı giderken kullanacağım. Çıkışa doğru gidebilmek için kullanacağım. Hiçbir yere gitmeyen bir tünel bulmuşum. Anladım abi. Eyvallah. Eyvallah. Anlamadım ha. Evet, geldiğim yere geri geldim. İlk başladığım yere geri geldim. Hı hı. Bak çiçeğin olduğu yer. Peki diğer yöne doğru gidelim bakalım. Abo. Hocam bana mağaranın girişini versen, sen de mutlu olsan, ben de... Neredesin tavşan? Ha? Hı. Gerçekten ne yöne gitmem gerektiğiyle ilgili bir fikrim de yok. Oluşmadı yani. Sadece geldiğimiz yerde olduğumu biliyorum. Ama gemi şurada gözüküyor. Biz buradayız. Şurayı görmüştüm, bataklık yol demiştim değil mi? Yo, bataklık yol değil bu. Peki niye buraya geçtim mesela? Ay bataklığa girdim. Çık çık çık. Ben buraya yetişemem ki ben koşarak dümdüz. Deneyelim. Hop. Ne? Buradan buraya yetişecek mi bu karakter? Buraya gitsem gidebilir miydim? Bence gidebilirdim ha. Bana ne ateş etti hocam? Şuraya şuraya mı? Abi. Ne yaşıyoruz lan? Aa, kılıç balığına bak.
Bak yukarıda çitler var, tamam mı? Yukarı bir yere çıksam muhtemelen şeyi bulacağım. Hmm. Aa, bir tane daha vardı. Eksik bırakmıştım. Bu ne? Jungle Jewelry. Okey. Hmm. Hayır, saçmalık ne biliyor musunuz? Şimdi bak burası bir ma- maden girişi gibi planlanmış ama maden girişi yok hiçbir yerde. Ne var lan? Hı? Enteresan bir planlama var. Billur şeklinde ok atan çiçekler var aşağıda. Hmm, bu nasıl bir yaratık ya? Kim planlamış bunu ya? Yemin ediyorum var ya. Çok güzel oyun. <laughs> Millet de Genshin oynasın kardeşim. Enteresan bir harita ya. Mağaranın girişine baksak mı ya internetten bir yerden? Bu arada yanlış anlaşılmasın. Taşları kırıyorum. Çünkü burada kırdığım taşlar da benim için önemli materyaller. Kesin bir şeyler üretirken bunun taşından bilmem ne üret falan diyecek çünkü. Demin geçtiğimiz yer. Ne çok incik boncuk topladım ya. İnanılmaz ya. Görüyor musunuz yalnız balta ne kadar yavaş. İnanılmaz ya. Ne? İki tane jungle wood toplayabildim bu kadar hareketimle. Mağara girişi nerede lan? Bunu kırabiliyor muyum?
Kesin tekliyordur ha bu boncuklar beni. Tek, tek. <laughs> Ben nereye gideceğim abi buradan ben ya? Gideceğim yerle ilgili bir ipucu bulabilsem o kadar rahatlayacağım ki. Aslında var ya bak, şuranın biraz ilerisinde bir giriş daha olmak zorunda, görüyor musun? O nereden geliyor o delik acaba? Kamera yeterince aşağı çekmeme izin vermediği için göremiyorum mesela. Hani buranın sağ tarafında bir giriş daha var, görüyor musun? Bütün yollar temiz bir şekilde birbirine bağlanmış ama buranın sağındaki yol nereden geliyor? Bence bu karakter burayı yürüyemez ya. Yürümeye çalışırsa boğulur. Şöyle yürüyebilir gibi. Neden burayı böyle yürüyebiliyor? Oğlum burası benim zaten bir kere geçmeye çalıştığım bir yer. Oğlum seni görüyorum ama oraya nasıl gelinir bilmiyorum ha. Şuradaki taşları kıra kıra geleceğiz. Ne var burada? Onu, onu almak zorundayım çünkü. Hı. Bunu aklımda tutmama gerek yokmuş. Yukarıdan aşağı yürüyebiliyormuş. Kırmaca. Abo. Değişik değişik. İşte bu. Bu ne lan? Avyar mı? Aa, burası demin gelip açtığım yer. İşte bu deli eder beni. Niye sen benim ağzıma böyle şarkılar yapıştırıyorsun? Utanmıyor musun abiyle dalga geçmeye? Terbiyesiz. Aylız. Utançla kendime şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Siz belki izlerken başlangıçta gördünüz. Bakın. Bu benim adaya geldiğim gemi. Ben bununla evime geri dönebiliyorum. Bakın. Kamerayı şöyle çeviriyorum. Sol üst köşeyi görüyor musunuz? Işık olan yeri. Şimdi kamera, kamera açısını bundan daha fazla yatıramadığım için bir şekilde kamerayı ben şöyle çevirdim. Tepeden görmek daha kolay engelleri diye. Bakar mısınız? Kuş Adası. Evet kardeşim. Kuş Adası. Çeşme Kuş Adası. Bodrum. Buralar hep bize hitap eden yerler. Aile boyu gittiğimiz, sevdiğimiz, bildiğimiz, çocukluğumuzu geçirdiğimiz yerler. Ama bana soracak olursan Çeşme aşırı rüzgarlı, Bodrum aşırı kalabalık. Bana göre Foça hatta Mordoğan'dır yani. Sakinlik, hiç kimsenin olmadığı, hiç kimsenin tercih etmediği. Çünkü yani ne yapacaksın ki orada? Anladın mı? O yalnızlık benim ruhumu onarıyor kardeşim. Çeşme, sörf yapmak istiyorsan tabii ki Çeşme'ye gideceksin. İnanılmaz ya. Gemiden indiğim yerde mağara varmış. Oyun sanki biraz saçmalıyorsun ha. Ha? Evet. Gerçekten de mağara oyuna başladığım ilk noktadaymış. Bütün haritayı açıp gezmeyi tercih ettim. Ben canım ruhum sağ olsun. Bu arada oyunda ilerlerken benim size tavsiyem şuradan şöyle bakın. Bir yerlerde geçit varsa kapı mapı onları görmeye çalışın ki kamera açısından dolayı izin vermiyor. Şunu kendinize, şu merdiveni kendinize bir kılavuz gibi alın. X, Y, Z ekseninde ya da işte sol ekseninde. Mesela şuranın solundan başladım. Dümdüz gidin. Genelde çünkü bütün şeyler, ee, atraksiyonlar, atraksiyondan kastım da şu. Mesela büyük sandıklar var mağaraların içerisinde. O büyük sandıklar artı bazı mağaraların içerisinde kapılar var. Mağaraların dışına çıkan, böyle boşluğa, uçuruma çıkan kapılar hep oraya denk geldi. Saatlerce madende kalıp şey yaptığım için. Moonstone niye burada var? Benim ihtiyacım olan bu arada bu yani. Volkanik oraya ihtiyacım var benim. Onu on altı kere vurmak ne lan? Kazmayı maksimuma çıkartmadan burada ilerlemem mümkün değil. O yüzden ee, şu an elimde on sekiz tane var. Bu on sekiz tane külçe demek. on sekiz külçe ile kazmayı ilerletebildiğim kadar ilerletip tekrar bir şansımı deneyeceğim. Bunu bir kademe daha arttırmış bulundum. Çok güzel. Bunu da full yapmış oldum. Çok güzel. Yapabiliyorsam ne istiyor? dört, üç tane daha mantarım olsa on numara beş yıldızda ama onu deneyemeyeceğiz. Kazmayı fazladan bir kademe arttırdım. on altıdan kaça düşecek bakalım iki kademe yükseltince. Bu arada başka harita açılamadığı için maalesef daha fazlasını bekleme lüksünüz yok. Adı üstünde abi. Abi adı üstünde abi. Anlamıyor musun? Aptal mısın abi? Sen suya atlayabiliyor musun lan? Slime. Böyle bir. Hı. Aa, mantar burada varmış direkt. O ne lan? Aa, bunları böyle böyle direkt alabiliyor muymuşum? Tek tek kopartmak zorunda değil miymişim? Eyvallah.
Oluyor ya. Ne bu? Platinum. Bu rublenin ne işe yaradığını anlamadım bu arada. Gold'unu mold'unu falan topluyor. Oha, oha, bu upgrade olmuş halimi. Ya mesela bazen böyle çevremde mavi ışıklar yanıyor. Onun neden olduğunu anlamıyorum. Oyun bu tarz detayları çok anlatmıyor bu arada. Hı. Taş düştü. Şu an çok uykum var benim. Kafa üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. O zaman finale doğru yaklaşalım. Oğlum oyunun sonunda şunu fark ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki mi? Her güncellemede iki vuruş mu azalıyor? iki güncelleme yaptım, on altıdan on ikiye düştü. Şakasın sen ya. Ne yapıyor? yüzde on yüzde on mu arttırıyor her seferinde? Öyle mi? on altı kere vurmuyorum da on iki kere vuruyorum ha. Mükemmel. Gerçekten mükemmeldi. Gördün mü efekti? Oyun gibi oyun ya. Daha fazlasını mı istiyorsun? O zaman daha çok çalış. Okey, hadi örümceği de deneyelim. Konuyu kapatalım. Girişe yakın bir noktada örümceği denemek istiyorum. Çünkü neden denemeyeyim, değil mi? Hah. Gel canım, neredesin? Uy. Bak bu arada dokunursa ölüyorum ha. Öyle de bir durum var. E, çalının üzerinden geçerken yavaşlıyorum kardeşim. <laughs> Eyvallah. Güzel bir tur. Ben çok beğendim oyunu bu arada. Yani oyunu bilmiyorum. Salyalanıp oynadım. Gerçekten salyalanıp oynadım. Aşırı tekrarı var. Yani şöyle bir sıkıntı var diyebiliriz. O oyun içerisinde günlük görevler, yani sürekli aynı görevi yapıyorsun. Aynı haritayı geziyorsun. Yeni harita açtığında da şeyle alakası yok. Yani evet. Kesinlikle bir güncelleme oluyor. Upgrade ettiğinizde kendinizi, yani mesela şimdi bak burası ilk girdiğimiz harita, ilk haritamız, ilk mağaramız. Buraya giriyorum aga. Buradaki kayalar en kolay kayalar artık. bir, iki. bir, iki. Anladınız mı? Upgrade ettiğinizde eski yerlere girdiğinizde çok rahat anlıyor.
Ama yani bu kadar upgrade ettim, hala tek vuruşta kıramıyor olmak çok garip geliyor bana. O kadar değil. Şunu açalım. Bir örümcek çağıralım buraya. Gel bebeğim. Hoş geldin. Ne haber? Hoşça kal. Yani upgrade ettiğinizi hissediyorsunuz ama eski haritalarda hissediyorsunuz. Yeni haritalarda hissetmiyorsunuz. E güzeldi. Büyük evi yapmadım ama küçük ev şurada ağaçların arkasında görüyorsunuzdur. Şöyle. on beş tane Pokemon vardı. on tanesini falan buldum. Bu yeni haritadan da beş tane falan çıkar. Belki eski haritalarda girmediğim odalardan birilerinden de çıkar. Emin değilim. Çok şık oldu bu ağaçların arasında olması ev. Ee, profession olarak şeyi seçtim. Treasure Hunting'i seçtim. Ama Bravery'yi seçerdim ya da daha farklı bir şeyle denemek isterdim bu oyunu. Yani Bravery'de hem tarım yapmanız gerekiyormuş hem şey demleme, bira yapımı, alkol yapımı gibi demlemeden bahsediyorum. Ee, o tarz profession'ları tercih edebilirsiniz ya da arkeolojist gibi daha komplike, e, belki blacksmith olabilirdim, demirci olabilirdim, emin değilim. Oyun çok eğlenceli ama çok fazla kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çok fazla abi dur bir buçuk iki saat gideyim de ormanı lootlayayım. E, orman bitti, hadi gideyim de dağı lootlayayım. E, kentin içindeki bilmem neyi yapayım falan gibi bazı durumları var. Ve her harita geçişinizde şuradaki üretim bandındaki üretim süreleri inanılmaz katlanıyor aga. Yani şu tahtadır abi. Yani bu nedir ya? Bu bekleme süresi nedir yani? Anladın mı? Neyi bekletiyorsun? Bu, bu, bu biraz şey olmuş. Yani üçüncü fırını yapmama gerek olmamalıydı bence. Ama bu kafayla söylüyorum. En az dört tane beş tane fırınım olmalı ki, yani külçe yapan fırınım olmalı ki ben bunlar randıman alabileyim. Çünkü her seferinde bir tane külçeyi beklemek için on dakika on beş dakika ayıramam ben. Oyunu çok beğendim. Bütün haritalarını açtım. Labirentlerini beğendim. Puzzle sistemi yani bazı yerlerde sırf seni yormak için yapılmış. Bazı yerlerde evet kafa patlatmalı. Ama çok da yorucu olmayan, çok chill. Yani örümceklerin verdiği hissiyatı ve oradaki arka plandaki müzikleri falan, hani bu gergin hissiyatı alıyorsun. Oyunun kendi müzikleri çok tatlı. Çizim kalitesini çok beğendim. Yani ben genel olarak oyunu çok beğendim ve verdiğim her parayı hak ettiğini düşünüyorum. Denemek isterseniz e, indirime girdiği zaman ya da Epic'te falan varsa bedava kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Türkiye şartlarında çünkü pahalı mı değil mi bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ben ne kadar verdim buna? Şimdi otuz altı saat oynamışım ben bunu. otuz altı saat oynadığım bir oyun için ne kadar vermiş olursam olayım değer diye düşünüyorum. Çünkü yani yirmi Kasım'da çıkmış. yirmi sekizi zaten sekiz gün önce çıkmış oyun. Ee, fiyatı da şu an on iki pound. Ben muhtemelen on beşten aldım. Ya da bilmiyorum. on ikiden de almış olabilirim. İlk çıkışında on iki ile gelmiş olabilir. Türkçe dil desteği yok. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Multiplayer modunu alınca, eğer yanlış bilmiyorsam, hiç denemedim. Multiplayer modunu aldığınızda, bir mağaraya girdiğinizde sanırım örümcek spawn olmuyormuş. O da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir seride, başka bir oyunda görüşene kadar e, bu bölümün ve bu yayının sonuna gelmiş olduk. Beğeni, yorum, takip. E, ayrıca Telegram'dayız, Discord'dayız. Hangisi varsa kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Ekiple beraber oyun oynayacak arkadaşlara bakıyoruz. Eğer siz de ya birbirimizi kesmek bizim için dayanılmanın var olmaz, var olmanın dayanılmaz hafifliği gibi <laughs> diyorsanız sizi de aramızda bekliyoruz. Sevgili Kick izleyicileri, sevgili YouTube, siz de gelin Kick'te bize eşlik edin hep. Kendinize dikkat ediniz. Ben kaçtım.